Evet sevgili arkadaşlar, geri dönüşüm projeleri deyince herkes şöyle bir duruyor. Çocuklar ne yapalım hocam, ne yapalım hocam? Bakın evimizde o kadar çok işe yarayacak şey var ki. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Bir okul çantası. Nasıl mı yaptım? Bu benim kızımın, büyük kızımın siyah üst dış kıyafetiydi. Şöyle parlak naylonumsu bir şey. Ee, abartmadan söylüyorum, sanki şemsiye kumaşının kaliteli naylon parçaları gibi. Bu kırmızılar, şu parçalar, sapı ve şuraları ilkokul forması küçük kızımın. Ben ne yaptım? Üst kıyafetin fermuarlı kısmını buraya getirdim. Küçük fermuar cep kısımları buralarda. Formanın okulun ismini yazdığı armayı ekledim. Kalan parçalardan suluk yeri yaptım. Fermuar açılmasın diye, çünkü şurası açılıyor biliyorsunuz. Diktim ve şuraya ekledim. Kalan kumaşlar ve elyaftan omuzlarını acıtmasın diye askılarını yaptım. Çünkü çok kalın ve çok sayıda kitap taşıyorlar. Evet, okul formasının kol kısımlarından taşıyacak yeri, boyun kısmından da yaka kısmından da askılarını yaptım arkadaşlar. Evet, şu anda okul çantamız hazır. Tavsiye ederim. Atmadan önce düşünelim. Geri dönüşüm projesi olarak her şeyi kullanabiliriz. Bugünlük bu kadar. Beni izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.